Hangisine fizik bilimi doğrudan cevap veremez? Evren nasıl oluşmuştur? Fiziğin konusudur arkadaşlar. Fiziğe göre Big Bang teorisi vardır. Evren oluşumunu açıklar. Atomun yapısı nasıldır? Yine fizik alanlarındandır. Atomla alakalı fiziksel açıklamalar ve modeller vardır. Güneş dünyayı nasıl ısıtır? Bu da yine fizikle ilgilidir. Güneşin yaydığı ısı elektromanyetik dalga olup boşluktan geçebilir. Gemiler suda nasıl yüzer? Bu da suyun kaldırma kuvvetiyle ilgilidir. Arşimet prensibi. Mikroplar ne tür hastalıklar yapar? Bu biyolojinin konusudur arkadaşlar. İlgi alanıdır. Buna göre fizik cevap vermez. Cevabımız E seçeneği olur. Hangisi meslek gruplarından mekanik ile ilgilidir? Şimdi elektrik, elektronik mühendisliği elektrikle ilgilidir. Makine ve inşaat mühendisliği tamamen mekanik ile ilgilidir. Optisyenlik optik ile ilgilidir. Bu elektromanyetizma ile ilgiliydi. Elektromanyetizma. Mikroelektronik mühendisliği katı hal fiziği ile, nükleer enerji de nükleer fizik ile ilgilidir. Nükleer fizik. Bize soruda mekanik ile ilgili olan sorulduğundan cevabımız B seçeneği olur. Boşluğa hangisi gelmelidir diyor. Katı hal fiziği arkadaşlar elektroniğin temelini oluşturur. Elektroniğin temelini oluşturur. Kristal yapısı maddelerin ve çok atomlu maddelerdeki moleküllerin yapısını inceler. Nanoteknoloji ve süper iletkenlikte ilgi alanıdır. Mikro elektronik mühendisliği de konusudur. Mikroelektronik mühendisliği. Şimdi buna göre fiziğin alt alandan biri olan gelişmeler teknolojide ciddi kaygı, özellikle dizüstü bilgisayarlarda S S D kart olarak bildiğimiz bellekler küçük yapısı ve hızlı veri okuma kodlama özellikleri ön plana çıktığından mikroelektronik mühendisliğin konusu olup o da katı hal fiziğindeki gelişmedir. Dolayısıyla boşluğa katı hal fiziği gelmelidir. Termodinamik ısı ve sıcaklıkla alakalıdır. Elektromanyetizma ise mikro boyutta değildir. Nükleer fizik ise nükleer patlamalarla, optikte optikteki olaylarla ilgilidir. Cevabımız A seçeneği olur.
Klima ısı ve sıcaklıkla ilgilidir. Klimanın konusu ısı ve sıcaklık olup termodinamiğin konusudur. Buna göre firma termodinamikte yüksek lisans yapmış olan Burak'ı işe almalıdır. Cevabımız C seçeneği olur. Uluslararası Birim Sistemi S I'da sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Uzunluğun birimi de metre olup bir ve iki olamaz. Ancak kütle birimi kilogramdır. Kütle kilogramdır. Buna göre Ömer'in kütlesi yetmiş kilogramdır. Birim sistemi olarak S I birim sistemini kullanmıştır. Cevabımız yalnız üç, C seçeneği olur. Hangileri uzay çalışmaları yapmak için geliştirmek amacıyla kurulmuştur? NASA, Amerikan Uzay Ajansı, Uzay Ajansı idi. TAEK ise Türkiye Atom Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'ydu. Yani uzay değildir. Olup uzayla ilgili değildir. İlgili değildir. Buna göre iki olamaz. bir olur. üç de Avrupa Uzay Ajansı olup Avrupa Uzay Ajansı olup yine bu da arkadaşlar uzayda çalışmalar yapmak ve geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Cevabımız bir ve üç, D seçeneği olur. Şimdi F birin büyüklüğü on Newton. Yani bir birim on Newton ise üç birim otuz Newton, iki birim de yirmi Newton olacaktır. Buna göre bir ile üç aynı yönlü olduğundan bileşkemiz on ile otuzun toplamından zıt yönde olan F iki yani yirmiyi çıkarmamız gerekir. Buna göre cevabımız kırktan yirmi çıkarsa yirmi Newton gelir. Cevabımız A seçeneğidir. Atomla ilgili atom enerjisi alanında çalışma yapmak istiyor. TAEK arkadaşlar buradaki Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun demektir açılımı. Atom Enerjisi Kurumu. Buna göre Ahmet'in TAEK kurumuna müracaat etmesi en doğru bilgilere ulaşabilir. Cevabımız C seçeneği olur.
Kuvvet, hız, ivme gibi yönlü büyüklüklere vektörel büyüklükler denir. Vektörel büyüklüklerin yönü ve büyüklüğü olurdu. Skalerlerde ise yalnızca büyüklüğü olurdu. Kütle, sıcaklık, uzunluk gibi başka fiziksel büyüklüklere ihtiyaç olmadan tek başına anlam olan büyüklüklere temel büyüklük denir. Kısa muzdakilerdi. Türetilmiş büyüklüklerin tamamı vektöreldir. Hayır arkadaşlar. Mesela hem kuvvet hem de enerji türetilmiş büyüklüklerdir. Ancak bunlardan kuvvet vektörel iken enerji nedir arkadaşlar? Skalerdir. Buna göre tamamı değildir, yanlıştır. Cevabımız bir ve iki B seçeneği olur. Uluslararası Birim Sistemi yani S I kısaca Standard International System'de uzunluk birimi metredir. Doğrudur. Kütle birimi ise gram değildir arkadaşlar. Dikkat edelim, kilogramdır. Yanlıştır. Sıcaklık birimi de yine Kelvin'dir. Derece Celsius derecesi değildir. Bu eşleştirmelerden yanlış olan bize sorulduğu için cevabımız yalnız iki, yani kütlenin ikisi yanlış olup B seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar temel büyüklüğü öncelikle yazacak olursak, temel büyüklükler kimlerdi? Kısa muz diye kodluyorduk hatırlarsak. Buradaki kısanın K'sı kütleyi, I ışık şiddetini, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U da uzunluk idi. Z ise zaman. Şimdi bunların bir de S I'daki birim sistemi, kütlenin birim sistemi kilogram, ışık şiddetinin birim sistemi kandela, sıcaklığınki dikkat edelim Kelvin, akım şiddetininki amper, madde miktarı mol, uzunluk metre, zaman ise saniyeydi. Bunun dışında kalanlar ise temel değil türetilmiş büyüklük idi. Şimdi her ikisi de yanlış olan soruluyor bize, dikkat edelim. Uzunluk temel birimdir, metredir. Doğru her ikisi de. Zaman yanlıştır ama burası doğrudur. Kuvvet temel değildir arkadaşlar. Kilogram da değildir. Her ikisi de yanlış. Öz kütle temel değildir ancak kilogram bölü metreküptür. Doğrudur. Sürat türetilmiş bir büyüklüktür. Birimi de metre bölü saniyedir. Yanlıştır. Bize her ikisi de yanlış olan sorulduğundan cevabımız kuvvet olup C seçeneği olur.
Hangisi vektörel büyüklük değildir diyor. Hız vektöreldi, birim zamandaki yer değiştirme. İvme yine birim zamanda hızdaki değişim vektöreldir. Kuvvet vektörel idi. Konum ise başlangıç noktasına olan vektörel mesafe çizilen oktu, yani vektörel idi. Alınan yol ise vektörel değildir. Buna göre cevabımız E seçeneği olur.